Merhaba Şevkat, ne var ne yok?
İyidir kardeş, sağ ol.
Bugün borcunu ödeyecektin, geçerken bir sorayım dedim.
La oğlum daha bugün bitti mi? Sabah sabah gelmişsin bugün borcunu öde. Daha bugün bitti mi?
Ya oğlum sen her zaman sabah sabah getirirdin ya.
E tamam bugün getiremedik. Allah Allah.
Bak Şevkat, paran yoksa dert etme.
Sana ne la? Param var veya yok sana ne? Akşama alacağım borcunu. Tamam bitti gitti işte.
Ya bak Şevkat.
Oğlum o elini kolunu indir benim asabımı bozma. Akşam getireceğiz borcumuzu. Tamam yürü git.
Hadi eyvallah.
Oğlum bu kaçıncı lan? Oğlum sen benim dostum musun düşmanım mısın lan? Bana bak bir daha bu dükkanda mancınıkla yumurta fırlattığını görürsem var ya... seni o mancınığa oturtur Halice uçururum haberin olsun.
Gerçekten yapar mısın usta? Uçur çırağını ya.
Oğlum sen psikopat mısın lan? Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Manita mesaj atmış. İlişkimiz bitti demiş. Ulan delikanlı adam kısa mesajla terk edilir mi lan? Ulan bari bir çağrı at, ben seni arayayım, yüzüme söyle değil mi?
Allah kardeşim kusura bakma şimdi hiç onunla ilgilenemeyeceğim. Şimdi benim bu Hamza'ya 1500 kağıt borcum var. Bende var 300. Sende de varsa 1200 lira ver de ben sana yarın vereyim ya.
Var. Var ama ben o parayı riske atamam kardeşim benim. Sen iste ben sana canımı vereyim. Ama ben var ya bir taksit ödeyemeyeyim, benim ev hop uçar gider kardeşim. Ya ev alalım dedik, başımıza iş açtık be. Bu bankalar var ya hepsi soyguncu kardeşim.
Lan senin riskini sikeyim ben be. Ulan bir günlük borç istedik demediğini bırakmadın lan şerefsiz. Şu telefonun başına bir şey gelse koşa koşa gider yenisini alırsın ama değil mi?
Ne alakası var lan? O iş öyle değil. Ya senin manitan yok, kafan rahat tabii. Manitalar var ya senin 2 gün kontürün olmasın gider Face'ten anında yenisini bulur anasını satayım.
Şu telefonunu versene bir.
Al. Ne yapıyorsun lan sen?
Sinek avlıyorum.
Manyak!
Nuri.
Ha.
Maddi durumlar nasıl la? Bana acil para lazım.
Ha. Ne kadar?
1200. Ben sana yarın veririm.
O kadar yok be Şevkat'im. Yani olsa biliyorsun dükkan senin ama o kadar yok.
Tabii tabii. Bilmem mi kardeşim? Eyvallah.
Eyvallah.
Daha yani ben olsam yok demezdim.
Ha.
Yani ne yapar yapar çıkarır verirdim o parayı. Kardeşim bildiğim adam benden para isteyecek, onu yarı yolda bırakmazdım yani.
Ama tamam da...
Dükkan senin demeyi biliyorsun değil mi?
Evet.
E hadi çıkar ver o zaman dükkanı.
Ama...
He? Yemedi değil mi? Mahmut bir çay ver la.
Ne çayı lan oğlum? Telefonu kırdın lan.
Lan konuşma, alırız yenisini.
Bunun daha taksiti bitmedi be.
Ay sokayım senin taksidine be.
Dükkanda 200 karton yumurta var. Yani hepsi 2000-2500 lira eder. Sen gel hepsine 1500 lira ver. Lan tamam gel hepsine 1200 lira tamam. Hepsi 1200 tamam. Dükkanda ne var ne yoksa 1200 lira. Fıngıldak! İyi misin oğlum?
İyiyim usta.
Amuk ağaçı nasıl?
Korkudan altına sıçtı usta.
Vah yavrum vah. Dur bakayım kakası makası iyi mi lan? Kırılmadı değil mi?
Hadi canım. Ta dün gece rüyamda karpuzla yumurta gördüm.
Çek çek çek. Sağ olun, sağ olun. Ağır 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 dikkat.
Çık oğlum çık. Çık bir hava al. Çık. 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 Al buyur kadın şoför. Ya kızım sen madem bu boku kullanmayı bilmiyorsun niye biniyorsun üstüne ya? Şu yaptığın işe bak ya. Hadi bu bebelere bir şey olsaydı ne olacaktı ya?
Kusura bakma kaza oldu, ne yapayım?
Ya böyle kaza mı olur? Lönk diye girdin arabayla dükkanın içine. Böyle kaza mı olur ya?
Tamam sen say, kaç yumurta kırıksa ben parasını veririm hepsinin.
Ha, say kaç yumurta eksikse diyor ya. Gel beraber sayalım istersen. Görmüyor musun dükkanın halini? Bir tane sağlam yumurta kalmadı be. İki tane sağlam yumurta kaldı. Onlar da taşağımda duruyor.
Ne diyorsun sen be terbiyesiz?
Senden mi öğreneceğim terbiyeyi be?
Senin öfke kontrolü problemin var galiba arkadaşım. Benim tanıdığım çok iyi bir psikolog var. Ben sana onun kartını vereyim. Sen git bir tedavi ol bence.
Sen o uzman psikoloğun kliniğine bir arabayla gir bakayım, onun uzmanlığı mı kalıyor? Şimdi mesela şurada sokakta adamın biri kadına cart diye girse, benim tanıdığım çok iyi bir jinekolog var dese olur mu yani?
Ne diyorsun sen be?
Aynı şey, aynı senin yaptığınla bu aynı olay yani, aynı şey. Bir dakika oğlum bak, bir dakika vallahi bak kadına bir şey yapamıyorum, hıncımı sizden çıkarırım ha. Benim asabımı bozmayın bir dakika. Şu dükkanın haline bir bak, Allah'ını seversen bir bakıver şu dükkanın haline. Ya Niko bir çekil Allah'ın adını aldım, bir çekil ya, sinirim tepemde zaten ya. Şu dükkanın haline bir bak Allah'ını seversen ya.
Ama tamam anladık, Beşiktaşlısın işte. Benim babam da hasta Beşiktaşlıdır. Neyse zararın ziyanın söyle. Ödeyeyim. Lanet olsun gideyim artık şu... Sen ne yapıyorsun ya?
Kür yaptım ya. Ne güzel kökten uca besler saçı.
Hayvan herif! Mahvettin saçımı.
Hadi ablacığım hadi yürü. Hadi. Babam Beşiktaşlıymış madem hadi. Hadi git Beşiktaşlı'nın kızından para almıyoruz yürü.
Allah belanı versin.
Amin. Hadi kaybol. Yürü yürü yürü.
Yandan yandan.
Hadi oğlum, hadi siz de dükkanınıza hadi. Hadi lan herkes işinin başına hadi. Sinirim tepemde zaten. Hadi.
Şevkat, sakin olacaksın. Hayat insana önce diken, sonra gül verir.
Ya hele ya. Önce diken sonra gül veriyor. He, al sana diken ya. Al dükkanı haline bak. Diken diyorsun gül diyorsun.
Sabır, sabır.
He sabır ya.
Hangi at oynayacaksın?
Gül diken.
Vallahi parana yazık edersin. O at nal toplar.
Niye? Onun 3 tane mi bacağı var?
Onun da dört bacağı var. Ama o at değil, eşek.
Vallahi kardeşim değil eşek, tilki bile olsa gül diken oynayacağım.
<coughs> Seyisten tüyü aldım. Banko karam sakız dedi. 2-4 ikili oyna.
Ben de Niko'dan tüy aldım. O da gül diken dedi.
Oynama oğlum, oynama. Oynama la. Bu ayakta gül diken gelsin, bir de bana siken gelsin la. Şurada indireceğim la donumu şurada. 2-4 ikili 20 lira.
Buyurun. 2-4 sıralı 300 lira. Oo.
300 lira.
Ne yapalım oğlum, borç var.
Yürü be. Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun. Eyvallah.
Koyduk Şevkat, koyduk.
Göreceğiz.
4 numaralı James arkasında yarım boy farkla son 20 geçiliyor. 9 numaralı Güldiken Rancho'na yetişmeye çalışıyor. Kompro'da mücadeleye giriyor. 9 numaralı Güldiken iç kulvar mücadelesinde 9 numaralı Sürpriz At Güldiken tabelaya giriyor. Yarışı 9 numaralı Güldiken bitiriyor. Sürpriz At kariyerinin ilk yarışında birinci geliyor.
Oğlum ya bu kuponu yersin ya da burada donunu indirirsin. Çiğne çiğne. Çiğne. Yut şimdi.
Gittim saçlarımı yıkattım. Sonra da işte bu üstümdeki kıyafetleri aldım. Ya adam tam manyak çıktı. Öfke kontrolü sıfır. Hatta eksilerde. Ya bir ara gülmemek için kendimi zor tuttum.
Acaba benim jip dükkanına sığar mı dersin? Ben de gireyim. <laughs>
Sığar sığar. Hatta babam Beşiktaşlı de para da almıyor.
Ay zavallı yumurtacı. Bayağı da ezikmiş ha.
Ay hem ezik hem sinirli. Tam varoşun teki yani. Siz ne yaptınız?
Alo?
Ha hayatım, bak ne diyeceğim sana. Bu akşam Amerika'dan küçük bir heyet geliyor. Biri de benim arkadaşım Harvard'dan Jeffrey. Beraber hem yemek yiyeceğiz hem iş konuşacağız. O yüzden bu akşam buluşamayacağız gibi hayatım ya. Sen arkadaşlarına takıl istersen ha. Tamam.
Bu benim 1+1 daire yok mu möbleli? Ha, akşam oraya gel. Giy, mini eteğini giy tabii de içine don giyme. Don giyme. Ben don sevmiyorum. Sen arayacağım sevgilim, tamam.
Bahtiyar.
Hı.
La şu senin evlerden birini satsam bana 1500 kağıt düşer mi la?
Ne?
La oğlum senin satılık evler yok mu?
He.
Onlardan birini satayım diyorum. Sen de bana 1500 kağıt ver, ne diyorsun?
Oğlum sonu karpuz işine benzemesin bu da.
Lan sizin de ağzınıza sakız olduk ha. Bir hafta konuşur durursunuz artık ya. Adam gibi soru soruyoruz oğlum, cevap ver işte.
Tamam lan vereceğim. Getir müşteriyi, 1500 senin itin olsun lan. Hadi getir.
Tamam.
Hadi.
Hadi sen devam et konuş. Nasıl manzara?
Yani.
Yanisi yok oğlum. Dünyada mekan demiştir. Al bak işte sana 2+1 fıstık gibi daire. Vallahi bu fiyata Nijerya'da bulamazsın biliyor musun?
Şevkat, bizim kaynanayı biliyorsun. E şimdi hanıma da bir sormak lazım.
Oğlum sen mal mısın lan? He? Hanımla kaynanayı getirteceğim buraya. Vıdı vıdı konuşacaklar sağlı sollu stereo hoparlör gibi. Hanım diyecek yok mutfak öyle olmasın böyle olsun. Kaynana diyecek yok burada çok basamak var ben çıkamam bacaklarım ağrıyor. Oğlum onlara bırakırsan onlar karar verene kadar senin mezara kadar mekanın olmaz la. Sonra sen kötü adam olursun oğlum.
Tabii tabii o iş bıçaklamaya kadar gider.
Tabii canım. Hadi. Ver sıkışın bitsin bu iş hadi.
Ya en son kaç olur?
Vallahi.
Bıçaklama dedi ya oğlum. En son o işte.
Bıçaklama.
1200, 1300, 1400, 1500. Hayrını bereketini gör.
Eyvallah kardeşim.
Şevkat sen bu emlak işinde benden iyisin ha.
Ya yani.
E kapat yumurtacıyı gel ortak olalım oğlum.
Kardeş, peder ölmeden bana iki tane nasihat verdiydi. Birincisi, kimseyle ortak olma, aran açılır. İkincisi de kimseye borç verme, kısmetin kapanır.
Oğlum 40 kere saydın ya la parayı.
Al geri zekalı, fazla vermişsin. Aklın, fikrin, karı da kız da anasını satayım.
Lan.
Hadi eyvallah.